Hepinize merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bence abi bugün Gate of Olympus'tayım. 2000 lirada bir yükleme yaptım abi. Videodan önce biraz çevirdim. Güzel bir aldı bir verdi. Güzel çarpan atıyor lan bu arada. Sarıları da at, güzel de bir ödeme alalım buradan. Güzelsin. Abi kadehler ya da başka bir şey gelir mi buraya? Olur. Olur abi, bu da olur. Direkt 500 lira. Güzel patlama dostlar bu arada bugün. Güzelsin abi, bir 8 çarpan daha geldi lan. Güzel güzel. Bugün Battlefield'deyim abi. Oynadığım güvenilir bir yer zaten. Oynamak isteyen arkadaşlar için de linki aşağı bırakıyorum. Gidip gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz abi. Bir derdiniz bir sıkıntınız çıkmaz. O zaman şansımızı kapatıp güzel bir satın almayla başlayalım abi. 2000 lirayı koydum gelsin. 2000 lira kasayla geldik. Çok güzel ödeme aldık bu arada. Abi çok yüksekte gözüm yok. Şöyle kasamız bir 5000. 5000'in üstüne olursa direkt alıp kaçarım. Hadi şansımız bol bol olsun. Buradan sağlam alıyoruz. Battlefield'den güzel bir çekim veriyoruz. Sonrasında abi kaçıp gidiyoruz buradan. 6 çarpanla başladık. Güzelsin oğlum. Güzel patlama. At lan sarıları falan. Biraz devam etsin. Çok güzelsin. At abi sağlam bir çarpandan. Yüzükle morlar çok güzel patladı var ya. Çok güzelsin. Oraya bir sağlam bir çarpan daha gelseydi efsane koymuştuk. Olur abi. Sarılar geldi, çarpan gelsin. Çarpan gelsin. At oğlum çarpanı. Çarpan at lan. Abi çarpan. Çarpan gelsin. Lan 100 lira patlama. Direkt 1000 lira alacağız. Güzelsin lan. Bir tane daha gelir mi ya da kum saati sağa sola bir yere. Güzel abi güzel. Tertemiz. 1920 lira da buradan. Kasamız 5000 liraya geçti bile. Çok iyisin oğlum lan. Çok iyisin. Daha alalım buradan. Buradan sağlam şeyler alalım. Ne geliyor başka? Güzel. Çarpan güzel. 4 spin daha var. 28 çarpana 4 spin'e bir patlama. Efsane şeyler verir. Maviler çok güzelsin. At lan çarpanı. Çarpanı at buraya. 69 lira patlama lan. Bir müdahale ettim. Güzel aldık abi. Güzel aldık. Ben direkt bir 2000 lirayı da koyarım gelsin. Hiçbir şey vermezse 400 lira verir. 5000'de kaçarız. Ama verirse efsane alırız abi 2000 liraya. Abi riskimizi aldık. Viskimizi içelim. İki çarpanla başladık. Güzel abi. Daha 12 spin daha var. Yüzüklerle taçlara bak lan öyle yan yana.
Çarpanları yakalayalım lan. Kaç çarpan vardı orada? Abi hadi yap güzel bir şeyler. Buraya zor. Neyse 4 çarpan da buradan geldi. Hadi oğlum 7 spin. Alırız buradan. Yeşiller. At abi buraya. Bak 5 çarpan olur. 6 çarpan olur. 3 olur. At lan bir tane çarpan at ki ödeme alalım. Bak yeşiller de güzel patladı. Olur. 8 kere 8 direkt 640 lira. Abi 5 spinimiz kaldı. Bak 25 çarpanı yakalayalım. Amına koyayım lan. Abi 25 çarpan. Lan 25 çarpan bize çok güzel şeyler verirdi. Hem de çok sağlam verirdi be abi. Bayağı sağlam verirdi. Kırmızılar. At oğlum çarpanı, ödememizi alalım. Çarpan lazım. Çarpan lazım be abi. Abi daha fazla ellemem. Daha fazla şey yapmam. 2000 lira kasayla geldik. Kasamız 5600 lira. 5500 lira diyelim abi. Hiç sıkıntı yok. 3500 lira tertemiz kar alırım. Çekimi yaparım abi. Dostlar dediğim gibi Battle'deydim. Oynadığım sağlam bir yer zaten. Oynamak isteyen arkadaşlar için linki aşağı bırakıyorum. Gidip gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Ben burada kaçarım baba. Abi hepiniz seviliyorsunuz. Yeni kanal. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun abi.